Evet, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere az önce introda hareketli bir şekilde gördüğünüz PDMovie'nin Live Air 3 Smart Follow Focus sisteminden bahsedeceğim. Bu sistem manuel objektiflerinizi, sinema objektiflerinizi otomatik objektife dönüştürüyor. Yani otomatik netleme yapabilir hale getiriyor. Böylece aslında piyasadaki pek çok manuel objektifi çok daha uygun fiyata alabildiğiniz için bu objektifleri otofokus sistemi halinde de kullanabilmenizi sağlıyor. Veya işte sinema, kısa film, belgesel ya da televizyona içerik üretiyorsanız zaten follow focus sistemlerini, yani manuel odaklama sistemlerini kullanıyorsunuzdur. Bunları kullanırken bazen netlik yakalamak zor olabiliyor. Netliği kaçırabiliyorsunuz. Ve bu sistemin yine sizin kontrolünüzde çalışması gerekiyor. O yüzden bu PDMovie'nin geliştirdiği teknoloji gerçekten hayat kurtarıyor. Hem belli durumlarda işte tek kameraman olduğunuzda ya da bir follow focus'u kullanamayacağınız hızlı gelişen olaylarda bu otofokus sistemini çok etkin bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem de istediğiniz her an manuel fokusa dönebiliyorsunuz ve sisteme müdahale edebiliyorsunuz. Anında manuel ya da otofokus arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve kontrol her zaman sizde oluyor. O yüzden hani böyle bir teknolojiye, böyle bir ürüne belki hiç ihtiyacınız yokmuş gibi gelebilir. Benim ne işime yarayacak diyebilirsiniz ama bu videoyu izledikten sonra kafanızda çok farklı fikirlerin oluşacağını düşünüyorum. Ben bu ürünü tanıdıktan sonra ve kullanmaya başladıktan sonra açıkçası inanılmaz derecede beğendim ve kafamda bir sürü yeni proje fikri ortaya çıktı. Özellikle ve özellikle manuel objektifleri, sinema objektiflerini kullanma zorluğu ve sürekli manuel çalışmaya mecbur kalma durumunu bu ortadan kaldırıyor. O yüzden açıkçası çok daha uygun fiyata manuel objektif alıp bunu otofokus gibi kullanabilir. İstediğiniz zaman da yine follow focus cihazlarıyla manuel olarak kullanabilirsiniz. O yüzden bence bu yeni teknolojik ürüne bir şans verin derim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonrasında zaten siz kendi kararınızı vereceksiniz ama Videografi ile ilgileniyorsanız bence bu aracı bilmeniz ve tanımanız gerekiyor. Şimdi detaylara geçiyorum ama beni tanımayanlar için benim adım Ali Şenel, belgesel yapımcısı, görüntü yönetmeni ve yaban hayat fotoğrafçısıyım. YouTube kanalımda da sizlere fotoğraf, teknoloji ve doğa ile alakalı içerikler üretiyorum. Burada da bir teknolojik ürünü konuşacağız. Kanala abone olur, takip ederseniz çok çok sevinirim. Katıl kısmını da aktif ettim. Bu videoyla bunu da duyurmuş olayım. Bana destek olmak isterseniz de katıl kısmından destek olabilirsiniz ve yeni videoları daha yayına çıkmadan önce siz izlemiş olabilirsiniz. Böyle bir avantajınız olabilir. Şimdi gelelim ürünün detaylarına. Giriş kısmında zaten gördünüz. Yani bu ürün bir dişli sistemiyle bu manuel lensleri şöyle gördüğünüz gibi çalıştırıyor. Normalde bu şu an önümde duran objektif Samyang'ın sinema sınıfındaki objektiflerinden bir tanesi. 20 mm T1.9 objektifi ve bu objektif tamamen manuel bir objektif gördüğünüz gibi. Ve iki tane böyle dişli sistemi var. Herhangi bir lastik parça kullanmadan bu dişli sistemlerini, follow focus sistemlerini bu objektife doğrudan takabiliyorsunuz. Ve bu dişli yapısı biraz aslında sert dönüyor. Yani böyle tamamen yumuşacık değil. O yüzden de bu sistem tork olarak güçlü olduğu için PDMovie'nin bunu çok hızlı ve rahat bir şekilde döndürebiliyor. Bu sistemi keşfettikten sonra inceleyebilmek için bu Samyang objektifi aldım ve bu objektifle yaptığım incelemelerden sonra şunu gördüm ki artık bundan sonra gönül rahatlığıyla hem Samyang'ın hem de farklı markaların belki de manuel objektiflerini veya sinema objektiflerini düşünebilirim. Böylece her zaman elimde hem otofokus hem de manuel netleme sistemi olmuş olacak. Bu kadar bu ürünün ne olduğunu anlatmayla geçirdim. Yani bunun aslında temel olarak işlevi manuel objektifleri otomatik kullanmanızı sağlamak. Peki nasıl çalışıyor ve bize avantajları neler? Şimdi şurada gördüğünüz gibi bu bir aslında motor sistemi. Yani şu 1 ile 1,5 Newton gibi bir tork verebilen oldukça güçlü dişli mekanizmasıyla ve sadece şöyle küçücük bir pille çalışan, bu pili de göstereyim size. Şöyle küçük bir pille çalışan bir ürün ve bu pil 8 ile 10 saat arası yoğunluğa göre yetiyor. Kutu içerisinde bu pilden 3 tane geliyor. Aynı şekilde şu follow focus sistemin içerisinde küçücük bir tekerlek var. Aslında şu büyük tekerlek değil, keramet küçük tekerlekte. Bunu birazdan anlatacağım. Onun için de yine 3 tane pil geliyor ve o da 8 ila 10 saat arasında çalışıyor. Bu süreler çok çok iyi yani bu küçük piller için. Ve her zaman yeni piller alabiliyorsunuz. Şu şekilde yerleştirdiğinizde artık yerine monte etmek kalıyor. Bunu şu dişlilere oturtuyorsunuz ve bu şekilde sistemi çalıştırıyorsunuz. Şuradan sıkıyorsunuz Mevzu aslında bu kadar. Yani bu ring bağlantıları, diğer kısımlar, şu eklem kısımları yine kutu içerisinden geliyor. Zaten videonun başında kutu içeriğinde gördünüz. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bu fokus sistemi lidar teknolojisini kullanıyor. Lidar teknolojisini biraz iPhone telefonlardan biliyorsunuz. Farklı bir tarama sistemi var. 4096 tane noktacıkla AF sistemini etkili bir şekilde kullanıyor bu. Dolayısıyla ne fotoğraf makinenin içerisindeki kontrast ne de faz algılamalı AF sistemine benzemiyor. Lidar daha başka bir sistem. Artısı ne? Lidar sistemleriyle çok az ışıkta bile mükemmel netlik yapabiliyorsunuz. Çünkü çok böyle ışığa ihtiyaç duymuyor. Az ışıkta çok daha etkili. Aşırı parlakta birazcık zorlanıyor ama yine etkili bir şekilde çalışıyor. Çünkü bir objeye her durumda çarpıyor. Zaten bunları detaylı bir şekilde birazdan göreceğiz. Uygulamalı olarak bunları test ettim. Şimdi birazdan açacağım ve size göstereceğim ama öncesinde biraz şundan da bahsetmek istiyorum. Yine kutu içerisinden bu follow focus, yani odak takip tekeri de geliyor. Şu şekilde bir tutma kolu ve büyükçe bir tekerlekle geliyor. Bunu isterseniz hani şu şekilde bir bağlantıyla yan tarafa tutabilir ve bunu bir elcik olarak kullanabilirsiniz. Benim daha önceden ahşap elliğim de vardı. Bunu da bu tarafa taktığım zaman iki elimle sistemi kullanacağım şekilde aktif bir kullanım sağlıyor. Ama bu tabii ki böyle kocaman bir tekerlek. Yani biraz tuhaf gelebilir size. Şimdi normalde bu PDMovie diyor ki biz en küçük follow focus tekerine sahip markayız. Aslında doğru ama bence en büyüğüne de sahipler. Çünkü şu küçük parça içerisinden şöyle çıkıyor bakın ve asıl olay bunda. Yani follow focus'u yapan, odak takibini yapan sistem bu. Bu aslında tamamen bir kabuk, boş. İçerisinde hiçbir sistem ve hiçbir nasıl diyelim Bluetooth ya da herhangi bir sinyal sistemi yok. Hepsi bunun içerisinde. Ve bunu da şu şekilde bastırdığınız zaman içerisinde şöyle bir tane bakın sarı renkte görünüyor pil var. Kutu içerisinde 3 tane de bu pilden geliyor. Dolayısıyla yani 8 kere 3 24 diyeyim. 24 saat boyunca hem bu motoru hem de bu fokus sistemini kullanabiliyorsunuz. Çok mantıklı, güzel bir şey düşünülmüş ve her şey kutu içerisinde konmuş. Bu açıkçası çok güzel ve yedek tabii pil her zaman alabiliyorsunuz. Şimdi bunu isterseniz mesela şuraya 1/4 vida girişi var. Bildiğimiz böyle tripod girişleri gibi. Şuraya şöyle bakın takın ve fokus sistemini isterseniz buradan kontrol edin. Bakın bu şekilde. Tabii makineyi buradan tutacağınız için bunu sol tarafta bir yere takmak daha mantıklı. İşte bu sefer de şuraya bir yere takın. İşte o yüzden bu kafes sistemleri aslında çok önemli. Video işiyle uğraşıyorsanız bakın şu şekilde tutup buradan manuel netleme yapabilirsiniz. Küçücük bir tekerlekle ya da işte az önceki tutma koluna bağlayabilirsiniz. Yani istediğiniz her yere bunu bağlayabiliyorsunuz ya da bağlamayın. Elinizde tutun. Monitörün üzerine tutun. İşte harici monitörünüzde kullanın vesaire. Bir sürü bu yönüyle kullanım avantajı sağlıyor size.
Ya da kablosuz görüntü aktarma sistemleri kullanıyorsanız bunu monitörünüze bağlayarak uzaktan, örneğin görüntü yönetmensiniz, uzaktan görüntüyü izleyebilir ve netlemeyi takip edebilirsiniz. Şuraya bunu yerleştiriyorsunuz ve artık büyük tekerlekle daha hassas bir şekilde çevirerek fokus sistemini kullanıyorsunuz. Şimdi sistemi açalım ve ben size bunları nasıl kullandığımızı göstereyim. Şimdi bunu yerine oturttuktan sonra tabii şöyle çevirip bunu kilitlemeniz gerekiyor. Bunu kilitledikten sonra bakın burada da şöyle bakın duruyor. Böylece başını ve sonunu etkili bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu içeriye bastırdıktan sonra bunu çevirip böyle kilitleninceye kadar sıkmazsanız o zaman sonuna gitmiyor. Yani bununla tam düzgün bir şekilde çalışmıyor. Şu anda ayarladım bakın. Stop yapıyor artık. Şimdi bunu açmak için şöyle bir kere basılı tutuyorum ve açılıyor. Gördüğünüz gibi mavi ışık yandı. Şimdi buna da şöyle basılı tutuyorum ve bu da açılıyor. Şimdi bakın kendi kalibrasyonunu yapmıştı. Bakın sonuna geldi ve şu an hazır durumda. Buradan bakın gördüğünüz gibi şöyle hatta göstereyim size. Evet. Buradan netliği ben manuel olarak yapabiliyorum. Yani istediğim anda buna müdahale edebiliyorum. Böylece bu netliği her zaman elinizin altında oluyor. Kontrol ediyorsunuz. Şu en yakın noktaya geldiğinizde biraz bekleyince otomatik sisteme geri dönüyor. Ve bu defa bakın AF çalışıyor. Ve inanılmaz derecede hızlı çalışıyor. Sesi duyuyorsunuz. Şimdi bu sesin olması tabii masanın üzerinde metal aksam masaya değdiği için çok fazla ses oluyor. Buradan göstereyim size. Görüyorsunuz yani elimi çok yakın mesafelerde inanılmaz bir şekilde netliyor. Ve ben şu anda fotoğraf makinesini açmadım. Yani bu sistem fotoğraf makinesinden bağımsız çalışıyor. Yani isterseniz fotoğraf makinesini açmadan. O yüzden fotoğraf makinesinin otofokus sistemi iyiymiş, kötüymüş vesaire hiç önemli değil. Bu sistem düzgün bir şekilde çalışıyor. Lidar sistemi olduğu için de her zaman kararlı ve tutarlı netleme yapıyor. Şimdi bunun kararlı ve tutarlı olabilmesi için önce ne yapıyoruz? Kalibre etmemiz gerekiyor. Yani bu objektifi tanıması gerekiyor. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle şu kalibrasyon kartını kullanmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde bir kalibrasyon kartı geliyor. Bu da çantanın içerisinde geliyor. Bir tarafı Çince, bir tarafı İngilizce. Bunu bir duvara ya da bir perdeye yapıştırıyorsunuz. Sonrasında fotoğraf makinenizi yaklaşık olarak 40 cm uzaklıkta konumlandırıyorsunuz ve ilk en yakın netleme noktasını buradan belirliyorsunuz. Kalibrasyonu yapmak için bir kere basıp sonra basılı tutuyorsunuz. Böylece bu sistem aktif hale geliyor ve manuel olarak kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Düğmeye tekrar bir kere basıyorsunuz. Bir beep sesini beklemeniz gerekiyor her aşamada. 60 santim geriye gidip Tekrar netlemeyi manuel olarak ayarlayıp tekrar basıyorsunuz. Sonra 1,5 metre daha geriye gidiyorsunuz. Yine tekrar bir kere basıyorsunuz, bekliyorsunuz ve bip sesini duyduğunuz zaman artık kalibre oluyor. Sonrasında zaten objektif kendisini bir şöyle hareket ettirip netlemeyi yapıyor. Peki diyelim ki farklı farklı objektifleriniz var. Şimdi ben bu objektif için kalibre ettim. Başka objektifim var. Onun için ne yapacağım? Çok güzel bir soru. Kutu içerisinde, tabi bu arada kutu deyip duruyorum. Şöyle göstereyim. Hani kutunun içerisinde sadece bu çanta çıkıyor ve her şey bu çantanın içerisinde. Bu da çok güzel. İstediğiniz her yere bunu götürebiliyorsunuz. Şimdi bu çantanın içerisinde baştaki videoda gördüğünüz şöyle renkli etiketler vardı. 5 tane burada renk var. Bunları objektiflere yapıştırıyorsunuz ve şurada bakın şu an kırmızı ışık yanıyor. Yani bu objektife ben kırmızıyı yapıştırdığım zaman bu objektifi kırmızı renkte kalibre ettiğimi bileceğim. Şimdi bakın şurada iki kere basıyorum. Renk değişti ve tabii burada başka bir kalibrasyon olduğu için hemen hareket etti. İşte iki kere daha basıyorum. Bakın ne oldu? Mavi mi oldu şu an? Tam ben göremiyorum. Yeşil oldu. Az önce maviydi. İki kere basıyorum. Beyaza döndü. Yok, şu an maviymiş. Neyse yani siz orada renkleri görüyorsunuz. Şu anda herhalde evet, şimdi beyaz oldu gibi. Şimdi tekrar kırmızıyı aldım ve bu bizim bu objektif için yaptığımız ayarlama. Dolayısıyla 5 farklı objektifiniz için tek bir AF sistemini kullanabiliyorsunuz. Bu da ciddi bir avantaj. Hafızasını alıyor ve o objektifi taktığınızda siz de hangi objektifi hangisini atadığınızı aklınızda tutmanıza gerek yok. Bu renklerden bunu anlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Yine kutu içerisinde şöyle bir olay var. Bu manyetik bir sistem, lidar sistemine uyumlu bir şey. Eğer ışık çok fazla olursa, ortamda netleme ile alakalı sorun yaşarsanız bunu modelin yakasına bir yere tutturduğunuz zaman bunu çok iyi bir şekilde sinyal alabildiği için çok daha tutarlı ve doğru netleme yapabiliyor. Böylece AF'yi hiçbir zaman kaçırmayacağınızı bilebiliyorsunuz. Bu onun için var. Yardımcı bir aksesuar olarak kullanılmış. Yine şu şekilde bir lastik geliyor. Bu lastik sayesinde de özellikle işte fotoğraf objektiflerinde bunu kullanmak isterseniz hazır kendinden sinema objektifi gibi dişli sistemi olmayan lenslerde bunun sayesinde kullanabiliyorsunuz. Zaten çoğu follow focus sistemlerin içerisinde bu lastiklerden oluyor. Bu Type-C üzerinden işte örneğin V montaj bir pilden güç aldığınız zaman bu defa bu motor maksimum güçte çalışabiliyor. Ve otofokus hızı çok hızlanıyor. Yani inanılmaz derecede seri bir şekilde çalışıyor ki bu haliyle bile çok hızlı.
Örnek videolarda daha önce Instagram'da paylaştığım Reels'ta da gördüğünüz yumrukları takip ediyor. <laughs> Zaten bu ürünle alakalı ilginç bir durum var. Yani kim bu ürünü tanıttıysa genelde böyle bir boks durumuna giriyor. Çünkü hani o hızı aktarmak için güzel bir örnek. Ben de hemen oradan bir iki tane eski günlere gönderme yaparak sporcu olduğum dönemlere bir gönderme yapıp bunu test ettim. Yani yumruğu ve hemen yumruk geçtikten sonra tekrar sizi çok hızlı netliyor. Muazzam bir sistem var. Bu ürünle alakalı beni en çok memnun eden şeylerden bir tanesi şuydu. Özellikle böyle bakın ürün çekimleri yaptığım zaman hem o çekimi takip edip hem netlemeyi tam tutturmak, ince ayar yapabilmek birazcık zor. Ya da diyelim ki işte titreme olmasın diye gimbal'ın üzerine taktınız bunu. Gimbal'da kullanıyorsunuz. Gimbal üzerinden kullanırken hem gimbal'da kullanıp hem de follow focus sistemini yönetmek biraz zahmetli olabiliyor. Yine işte makinenin üzerine follow focus sistemi ile alakalı motorları takmanız gerekiyor ve oradan çalıştırmanız gerekiyor. Bir sürü aksesuar vesaire. Bu setup'ınız hazır olduğu zaman hemen yerine montajını yapıp elinize alıp işte ister gimbal'da isterse böyle elinizde bakın çok etkili bir şekilde yaklaştırıyorum netliyor, uzaklaştırıyorum netliyor. Yani ve tabii siz video çekerken böyle anormal derecede hızlı hareket etmediğiniz için zaten tamamen sessiz çalışıyor ama hızlı hareket etseniz de bakın ona muazzam bir şekilde uyum sağlıyor. Bakın. Dolayısıyla hani bu 20 mm objektif de çok yakından netliyor. Neredeyse makro objektif gibi. Bu tarz ürün çekimlerinde çok çok işe yarıyor. Yani gerçekten hayat kurtaran bir şey oldu benim için. Özellikle B-roll çekimlerde ürün detaylarını çekerken artık bununla her objektifi kullanabilirim. Yani otofokus yapan objektif bile bazen bir oraya bir oraya atlama yapabiliyor. Ama burada yani en yakın noktayı netleyeceği için siz ona göre ayarladığınızda çok güzel akıcı çekimler yapabiliyorsunuz ve nesnenin yüzeyinde netlenebilir, netlenemez, kontrast bir şey olup olmaması hiç önemli değil. Yani şu dümdüz masayı bile bakın, dümdüz masayı bile netleyebiliyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bunu başka bir sistemle yapmanız çok zor çünkü bir şey arıyor, yani kontrast arar fotoğraf makineleri. Faz AF sistemi yapsa bile bazen bunu tutturamayabiliyor. Yani ışık iyi olması lazım. Şu an burada ışık olsun olmasın önündeki objeye ışık yani lidar atadığı için kendisi bakın muazzam bir şekilde netlemeyi yapabiliyor. Yani bu başka bir AF sisteminin yapamadığı bir artı. Yani elinizde yepyeni ve özel bir AF sistemi oluyor. Bu gerçekten değerli. Hem follow focus sistemi olarak düşündüğünüz zaman çok iyi.
Hem de otofokus sistemi olarak çok iyi. Yani iki işi birden yapıyor olması bence çok çok değerli. Bunu yapan başka bir ürün yok. Yani follow focus sistemlerini daha önce benim kanalımda da izlediniz ve ben keyifle kullanıyorum ki onların yanında böyle bir sistemle tanışmış olmak ve hem bunu follow focus olarak kullanıp hem de istediğim zaman, yani şu en yakın netlemeye alıp biraz beklediğimde autofocus'a geçiyor. Bakın geçti ve bunu artık ben autofocus olarak kullanabiliyor olmam müthiş bir şey. O yüzden açıkçası bu sistemi hararetle tavsiye ediyorum. Fiyatını soracaksınız tabii ki. Yani fiyatı ne kadar diye. Yani benim aldığım setup'ın fiyatı 599 dolar. Onun haricinde bunun mini versiyonu var. Birazcık daha tork gücü zayıf. Onu da alabilirsiniz. Link bırakacağım videonun altına. O linkten bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Açıkçası şöyle düşünün. Sadece follow focus sistemlerine zaten bu rakamları veriyorsunuz. Burada elinizde hem follow focus var hem de autofocus var. Ve lidar sistemi kullandığı için daha hatasız bir sistem var. Türkiye'de bir distribütörü ne yazık ki yok. Yani bu ürünü Türkiye'de alabileceğiniz şu anda bir yer yok. Aşağıdaki linkten satıldığı yerler var. Bakabilirsiniz. Çin'den getirtebilirsiniz. Dolayısıyla bir miktar gümrük söz konusu olacaktır. Gümrük vergisi söz konusu olacaktır. Ama böyle bir iş yapıyorsanız, böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa bence verdiğiniz parayı sonuna kadar hak ediyor. Hem manuel hem otomatik netlik sistemine tek seferde kavuşmuş oluyorsunuz. Peki bu sistemin dezavantajları yok mu? Elbette ki her şeyin bir eksisi oluyor, yani mutlaka oluyor ve bunda da bazı önemli eksiler var. Nedir onlar? Birincisi sonsuza dönen, yani bu şekilde kilit mekanizması olmayan sonsuza dönen objektiflerle henüz verimli bir şekilde çalışmıyor. İkincisi lidar sistem 4-5 metreye kadar etkili bir sistem. Yani siz bir objeniz, bir nesneniz 5 metreden ilerideyse otofokus sistemi çalışmıyor. Çünkü lidarın o ışıkları gönderdiği sinyal her neyse o teknoloji bunu 4-5 metreye kadar gönderebiliyor. En ideal çalıştığı aralık 4 metre. 4 metreye geçtikten sonra bu sistem çalışmıyor. Yani netleyemiyor, hemen sonsuza gidiyor. Bu arada lidar sistemi böyle. Hemen buradan manuele geçip tabii ki manuel olarak 20 metrede de 30 metrede de netlemeleri takip edebilirsiniz. Onunla alakalı bir sorun yok. Üçüncü dezavantajı bu lidar sistemin 28 derece gibi bir açısı var. Dolayısıyla şu an örnekte de gördüğünüz gibi kadrajın merkezinden birazcık çıktığımda hemen netlikten çıkıyorum ve arka tarafı netliyor.
Kadrajın merkezine ve merkeze yakın noktalarında olmanız gerekiyor. Bu 28 derecelik açıyı kontrol etmeniz gerekiyor. Şunu unutmayın. Bu videoda kullandığım objektif 20 mm. Full frame makine kullanıyorum. Sony'nin FX3 makinesi. O yüzden de bayağı geniş bir açı var aslında. Diğer bir eksisi de şu söylenebilir. Bir matte box taktığınız zaman bazen bu lidarın önünü kapatırsanız matte box'tan dolayı netleyemiyor. Yani şöyle bir matte box takarsanız, bakın şuraya oturttuğunuz zaman bu lidar sistemini gördüğünüz gibi aşağıda kalıyor. Yani ışık yanan yer değil. Bu onu kapattığı için bir matte box kullanamıyorsunuz. Yani matte box'la kullanım için de bu sistem çok uygun değil. Şimdi bu sistemin tabii bazı ince özellikleri de var. Yani diğer güzel artıları da var. Onlar da şu. Bu sistem üzerinden basarak A noktasını belirliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, tekrar basıyorsunuz. B noktasını belirliyorsunuz. Böylece A ve B noktası arasında tek hareketle netliği yapabiliyorsunuz. Yine mesela bu motoru 3 farklı hızda kullanabiliyorsunuz. Hızlı, normal ve yavaş şeklinde. Bu sayede de netliği istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Özellikle tabii sinematik geçiş istediğiniz zaman insanları netlerken böyle şimşek hızında netleme istemeyebilirsiniz. Daha yumuşak, daha böyle sinematik geçişleri ağır AF sisteminde, yani slow modda etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama özellikle biraz daha aksiyonvari çekimler yapıyorsanız, daha hızlı gelişen olaylar, klip çekimleri yapıyorsanız da bu defa speed modunu kullanabilirsiniz. Bu alternatifler de var. Bu follow focus tekeri tabii kablosuz kullanılabildiği için 100 metre de mesafesi var. Yani siz bu cihazı 100 metre uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz ama kimse 100 metreye gitmez. Kameramana biraz yakın olursunuz. Ama böyle bir range olduğunu da, bir mesafe olduğunda bilmek güzel. Elinizde böyle bir imkan var. Nerede kullanacağınız belli olmaz. Belgeselde işinize yarayabilir mesela. Makineyi tripoda koyarsınız. Bir hayvanın çıkacağı yere uzaklaşırsınız ve netliği manuel olarak kullanırsınız. Muazzam bir şey olur. Evet, bugün sizlere bambaşka bir teknolojik üründen bahsettim ve özellikle video ile uğraşanlar için bence harika bir ürün. Ben keyifle kullanacağım ve böyle bir ürüne sahip olduğum için açıkçası çok mutluyum. Düşünenler, ihtiyacı olanlar için bu videoyu izledikten sonra ya harika olur keşke böyle bir ürün alsam diyenler için linki açıklama kısmına bıraktım. Sizin için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Fiyatlar için maalesef bir şey diyemiyorum. Teknoloji işte dolar üzerinden bakınca biraz yüksek oluyor. Bu tarz içerikleri sizlerle elimden geldiğince buluşturmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz kanala abone olur, destek olursanız çok çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de beğenme butonuna basıp paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Sonraki videolarda buluşuncaya dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.